Kıymetli arkadaşlar, geçki çalışmalarımızda dördüncü videomuz Saba makamını ele alacağız inşallah. Saba makamımız nazariyat olarak anlatımı zor olan, fakat uygulama olarak da genel olarak din görevliliği olarak kolayca yapabildiğimiz bir makam. Fakat aslında incelerine, yani ince nüanslarına girdiğimiz zaman zorlandığımız bir makam. Tevhid Bahri'ni okuyanlarda da bunu görüyoruz. Yukarıya çıkmak istedikleri zaman zorlanıyorlar, aşağı inmek istedikleri zaman zorlanıyorlar. Oktav atıyorlar, oktavdan tekrardan aşağıdaki e, ilk giriş yapmış oldukları Saba makamına dönüşte zorlanıyorlar. Bu da makamın aslında bir zorlan, zor bir makam olduğunu e, nazari olarak gösteriyor bize. Makamların basit, şet ya da göçürülmüş ve bileşik makamlar olarak üçe ayırıyoruz. Bu Saba makam bileşik makamlardan. Diğerleri basitti, göçürülmüştü ama bu bileşik makamlarımızdan. Onun için biraz zorluyoruz. Şimdi sabaha da ne yapabiliriz diye bir bakalım. Aralarda da ne yapabileceklerimizi, yapabileceğimiz makamları anlatalım inşallah. Şimdi Saba olarak giriyoruz. Ve huvel aliyyul azim zul celali vel kemali subhanallah. Subhanel baqi daimen elhamdülillah. Acemaşiran'da Saba kardeştir. Çok gidip gidip gelirler. Rabbil alemin Teala Celle şanuhu Allahu Ekber. Bestenigar diye bir makam var. Bu da sabahdan sonra la si do si la la si la sol sol fa fa diye fa diyezde segahla karar kılıyor. Bestenigar makamının bu son namesini öğrenirsek eğer la si do si la la si la sol sol fa fa namesini öğrenirsek, Hicaz'dan sonra bu nameyi yaparsak Rahatül Ervah olur. Hüseyni'den sonra yaparsak Dilkeş Haberan olur. Uşak'tan sonra yaparsak Irak olur gibi bu makam, bu nameyi oturtturabilirsek sabahdan sonra da yaptığımız zaman bestenigar oluyor. Bunu neden yapıyoruz? Oktav atmak istediğimiz zaman direkt farklı bir makama geçebiliriz. Yani hep genelde oktavda sabah yaparlar ya, biz de Eviç açacağız mesela şimdi. Bunu yapabiliriz. Veya e, burada bir Rabbil Alemine Teala Şanuhullahu Ekber derken mesela bir dügah yapabiliriz. Dügah makamı neydi derseniz sabah olarak geliyoruz. Karara doğru gelirken dügah perdesinde bir eski dedelerin anlatımıyla segah ufak bir namesiyle sabah ezanında da yaptığımız bir name var. Hatırlarsanız.
La la si do re do si si la la. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğimiz bu da dügah. Bunu bu şekilde alırsak oktavda bir hicazkar açabiliriz, bir şehnaz açabiliriz gibi farklı şekillerde geçebiliriz. Şimdi Kürdi yapabiliriz. Kürdi yaparsak Saba zemzeme diye bir makam var. Buselik yapabiliriz. Saba buselik diye bir makam var. Oktavlarında hep bu sefer farklı. İşte Kürdi yapmış olsak muhayyer Kürdi açabiliriz yukarı tarafta. Bunlar hep ekstra ekstra e, videolarımızı uzatıp farklı farklı e, şeyleri yine başka videolarımızda deneyeceğiz inşallah. Bu videomuzda Bestenigar'la yukarı tarafta Eviç açacağız. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Nasıl yapmıştık? Ra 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 la si do si la la si la sol sol fa fa. Allahu Ekber la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Bu dügah oldu işte. Eviç aldık. Eviç'ten tekrardan hemen sabaha döndük ve karar verirken de dügah olarak karar verdik. Bu Saba, Saba buselik, Dügah, Bestenigar, Saba zemzeme, Acemaşiran, bunlar kendi aralarında kullanabileceğimiz, ezanda da kullanabileceğimiz makamlar. Hüseyin'i de yapabilirsiniz. Hüseyin'i de çok sabah ilahilere baktığınız zaman bir geçki olarak e, Hüseyin'i makamının da bolca geçki olarak kullanıldığını görürüz. E, bunlar tamamen farklı farklı videolarda inşallah anlatacağız. Allah'a emanet olun inşallah.